Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Susmayanlar olarak gelen bütün itiraflarınıza kanalımda yer vermekteyim. Desteklerinizi bekliyorum, abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, ben Dilan. Kanalınızdaki videoları izledikçe kendi hikayemi de paylaşmak istedim. 28 yaşındayım. Kayseri'de oturuyorum. Annem ve babam ayrılar. Ben ve kardeşim babam ile birlikte yaşıyoruz. Gergin ve sorunlu bir evliliğin iki meyvesi olarak sıkıntılar içinde büyüdük. Kardeşimle birlikte. Annem ve babam kendimi bildim bileli anlaşamazlardı. Annem çok güzel bir kadındı. Babamsa kendi halinde daha mülayim bir tipti. İkisini de ayrı ayrı seviyordum aslında. Ancak onlar birbirlerini benim onları sevdiğim kadar sevmiyorlardı. Annemin babamı çok sevmediğini hissedebiliyordum. Babamsa anneme hayrandı bence. Babam evde huzurlu bir yaşam sağlamak için elinden geleni yapıyordu. Eve gelirken anneme birkaç kez gül aldığını bile hatırlıyorum. Ben çok mutlu olurdum. Ama annem benim kadar mutlu olmazdı. Onu heyecanlandırmıyordu babamın jestleri. Babama karşı çok ilgisizdi. Bizimle de çok ilgilenmezdi. Ödevlerimize yardım etmez, sevdiğimiz yemekleri hiç yapmazdı. En güzel yemekleri arkadaşlarımın evlerine gittiğimde yediğimi hatırlıyorum. Okulda başarısızdım. Evde tartışma olmasın istiyordum. Sudan sebeplerden kavga ederlerdi. Annemin sanki hayal ettiği, yaşamayı arzuladığı bir hayat var da biz onun önünde engelmişiz gibi duruyorduk. Bunun için bazen kendimi suçlu hissediyordum. Annem çok gençti. Babamla aralarında 13 yaş vardı. Babama içten içe hep üzülürdüm. Babam sevdiği kızı dansa kaldırıp sürekli reddedilen bir lise öğrencisi gibiydi benim için. Onun bu profili içimi acıtıyordu. Zamanla ihtiyaçlarımız arttıkça babamın maaşı yetmemeye başladı. Annem de işe başlamaya karar verdi. Bir hastanenin yemekhanesinde işe girdi. Ekonomik olarak rahattık ama huzursuzlukların ardı arkası kesilmedi. Annem eve sürekli geç geliyordu. Babam bundan çok şikayetçiydi. Babam annemi gerçekten kıskanırdı. Onu aynı zamanda kısıtlamaya da çalışırdı. Annemse uçmaya hazır bir serçe gibi kafesinden çıkmaya çalışıyordu. İster çalışmak, ister gezmek olsun onu evden uzaklaştıran duyguları vardı.
Bunları gizlemesi imkansızdı. Çünkü küçük yaşımda ben bile bunu anlayabiliyordum. Sonra bir gün çok fena kavga etmeye başladılar. Yatak odasından gürültülü sesler geliyordu. Annem bir yandan bağırıyor, bir yandan da her yeri dağıtıyordu. Babam anneme o güne kadar hiç vurmamıştı. Ama sanki o gün dövecek gibi hissediyordum. Babam anneme vurduğu an annemin bizi bırakması için gerekçesi olacaktı sanki. Evden kaçardı, bizi bırakırdı. Böyle bir sebep bile arıyor olabilirdi. Babam anneme asla vurmamalıydı. İçimden sadece bunun için dua ediyordum. Kavga bitsin artık, sussunlar. Kavga kıyamet babam evden çıktı. Evet, babam anneme vurmadı. Ama sanki inceldiği yerden kopacaktı bir şeyler, her şeye rağmen. Babam evden çıktığı gibi annemin yanına gittim. Ağlıyordu. Ona sarıldım. 16 yaşındaydım. Kardeşim de geldi. İkimiz birden annemle kucaklaştık. Sakın bizi bırakma dedik. Sensiz yapamayız. İnsan böyle işte. En ilgisiz, en kötü, en duygusuz anne bile annesizlikten iyi geliyor sanki. Aman evde olsun da başımızda dursun da sevmezse sevmesin diyordum bazen. Kaç yaşında olursam ol, bu hayattaki en önemli varlık anne gibi sanki. O gece annemle çok güzel bir gece geçirdik. Babam eve gelmedi. Annem bize çok güzel davrandı. Evde taşlarımız vardı. Onlarla 5 taş oynadık. Meyve yedik hep birlikte. Sonra uykumuz geldi. Kardeşimle ranzalarımıza gittik. Kötü bir akşamın güzel bir gecesiydi benim için. Annem hiç olmadığı kadar güven vermişti bana o gece. Ve sabah oldu. Uyandık. Ne annem ne de babam evde yoklardı. Babam gece eve hiç gelmemiş. Annemse bir not bırakıp evi terk etmiş. Sizi seviyorum. Sadece bu kadar. Annemin bize söylediği son söz 2 kelime. Hiçbir nasihat, kendini anlatan hiçbir cümle yok. Bütün evde ağlayarak annemi aradık. Bakkala gittik. Sokaklara baktık. Annem gerçekten terk etmişti bizi. Eşyalarının bir kısmını almış, çoğunu bırakmıştı. Çekmecelerin içleri hep boşalmış, her yer dağınıktı. Sonra yerde dosya kağıtları gördüm. Onları açtım, okudum. Kağıtlarda suçluların ifadeleri yazıyordu. Yıllar öncesinin mahkeme kağıtları.
Açtım, inceledim, hepsini okudum. Meğerse annemle babam evlenmeden önce bir gece iki tane adam anneme tecavüz etmiş. Onların iğrenç ifadeleri detaylı bir şekilde kağıtlarda yazıyordu. Çok korktum, irkildim ve çok üzüldüm. Kahroldum. 16 yaşındaydım daha. Anneme nasıl bunu yapabilirlerdi? Çok acıdım ona. Şoklar içindeydim. Şaşkınlığım her yere aşmıştı. Bunu bu şekilde mi öğrenmeliydim? Ya da bir çocuk annesinin buna maruz kaldığını öğrenmeli miydi? Bu baş edebileceğim bir duygu değildi. Yıllar sonra hikayenin devamını babaannemden öğrendim. Babam annemin başına bu olay geldiğini bilerek onunla evlenmiş. Babam anneme aşık olmuş. Onu sahiplenmiş. Ona kol kanat germiş. Ve işin en acı yönü annemin evi terk etmesinin sebebi çalıştığı iş yerindeki sevgilisiymiş. Annem babamı hiç sevmemiş anlaşılan. İş yerinden birine aşık olduğuna hiç şaşırmadım. Zaten özenle ve heyecanla işe gittiğini hepimiz biliyorduk. Evdeki kaosun sebebinin bu olduğunu hepimiz biliyorduk. Peki babam? Babam bunu hak edecek ne yaptı iyilikten başka? Bu nasıl bir kahramanlık? Sevdiğini ne olursa olsun bırakmamak, onu acılarından sarıp sarmalayıp sevmek. Terk edilmeyi nasıl hak eder ki? Babam annemin değil, aslında benim kahramanım. Bunları öğrendikçe babama hayranlığım arttı. Biz annemden sonra babamı el üstünde tutan iki kız kardeş olduk. O bizim hayatımızdaki en değerli varlıktı. Bütün amacım annemin yapamadığı, beceremediği bu yuvayı sıcacık hale getirmek. Kardeşimi tüm travmalardan uzak tutmak. O yaşlarda sürekli yemek yapmaya çalışırdım. Eve bir düzen getirmek benim en önemli hedefim haline gelmişti. Her sabah kalkar, babama kahvaltı hazırlar, evi süpürür, temizler, akşama da önlerine yemek hazırlardım. Babaannem iyi ki vardı. O üst katımızda oturuyordu. Annem bizi terk ettiğinden beri günde 3-4 kez annemi anar, beddua eder, günlük işlerine devam ederdi. Bu onun ritüeli olmuştu. Anneme beddua etmek. Beni babaannem yetiştirdi. Yuvanın dişi kuşu olmuştum. Kardeşimin bana bağlılığı, babamın üzerime düşüşü beni çok mutlu ederdi. Bu yaşta bir evi çekip çevirecek donanıma sahip olmuştum. Babaannem en büyük dostumdu. Günlerim onunla geçer, onun nasihatlerini dinlerdim.
Üniversiteye başlayınca erkek arkadaşım oldu. Onu çok seviyordum. Aşk benim için dünyanın en tutkulu duygusu. Onsuz yapamıyordum. Annem de babam da küçüklüğümde, çocukluğumda ne eksiklik varsa sanki hepsini Ali tamamlıyordu. Çocukluğumdaki tüm travmalarımı unutturacak bir aşkla tanışmıştım. Beni sanki tamir ediyordu. Ali hep annemi merak edip etmediğimi anlamaya çalışıyordu. Sanki annemle görüşmemi ister gibi ona karşı olan bu nefretim nereye kadar devam edecekti? Acaba o bizi hiç merak etmiyor muydu? Neden aşk onun için annelikten önce gelmiş, neden ağır basmıştı? Aşk bu yaşta bu kadar yaşamaya değer olabilir miydi? Ali ile tanıştıktan sonra insanın sevmediği birine katlanmasının imkansız bir şey olduğunu çok iyi hissettim aslında. Babam annemi her ne kadar koruyup sahip çıksa da annem babamı sevmemiş olamaz mıydı? Ona gönlü ısınmamışsa bu onun suçu muydu? Bu sorular aklımı kemirirken annemin bize ulaşmaya çalıştığı zamanlar geldi. Babam duysa tabii ki bize çok kızardı. Annemle görüşsem bile bunu babama asla söyleyemezdim. Kimseye içimde dolu dizgin kinler biriktiremem. Kim olursa olsun. Her insanın anlaşılabilir bir tarafı vardır sanki. Annem neden bizi bırakmak istesin ki? Bu kadar yılın, bu yaşımıza gelişin hiç mi bir emeği yok üzerimizde? Onu her şeye rağmen özlüyorum. Evet, ben olsam babama sadık, onu hiç bırakmamayı tercih ederdim. Ama ben annem değilim ki. Ya yaşadığı acı onu yanlışlara sürüklediyse? Onu dinlemeden mi ölecektim? Onunla konuşmadan, beni doğuran kişiyi göremeden bu dünyadan ayrılmak ikimize de haksızlık olmaz mıydı? Daha fazla dayanamadım. Annem bize ulaşmaya çalıştıkça onu reddedemedim. Babamdan gizli görüşmeye başladık. Ama ne ben ona hesap sorabildim ne de o bana kendini açıkladı. Sanırım o defter çoktan kapanmıştı. Açmak da bize bir şey kazandırmayacaktı. O benim annemdi ve insan annesini seçemezdi. Onu ilk gördüğümde içimden ilk geçen bu yaşta hala bu kadar güzel oluşuydu. Belki güzelliğinin bedelini çok ağır ödedi, belki gönlü ferman dinlemedi. Ama ne olursa olsun tek bildiğim annemle görüştüğümüzü babama söylememekti. Şimdilerde 2 haftada bir buluşuyoruz. Dertleşiyor, sohbet ediyoruz. Ona karşı öfkem ve sevgim aynı anda büyüyor. İçimde babama haksızlık yaptığım fikri de yok değil. Her şeye rağmen her ikisi de ayrı ayrı mutlu olsunlar istiyorum. Ama hayatımdaki en büyük hayalim tabii ki ayrı değil, aynı evde mutlu olmaları. Yani imkansızı istiyorum.
Evet, itirafımızın sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin de kimseye anlatamadığınız itirafları, anıları, dedikoduları, kısaca içinize attığınız ne varsa hepsini dile getirmek için buradayım. Siz de bana itiraflarınızı isimli isimsiz olarak paylaşmak için susmayanlar21@gmail e-posta yoluyla ulaştırabilirsiniz. Sevgiler.